Merhaba YouTube ailesi. Şimdi Palmon Survivor'da Palmon karakterlerini inceleyeceğiz ve hangi Palmon'u nerede nasıl kullanacağınızı, ne için geliştirmeniz gerektiğini anlatacağım. Şimdi öncelikle dört tane sınıfımız var. Bunlar
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
şaka şaka. Su, ateş, toprak ve elektrik olmak üzere dört tane. Bunların birbirlerine üstünlükleri var. Onu birazdan anlatacağım. Şimdi başlangıç olarak sudan başlayalım. Suda iki tane U R palmonumuz var. Bu iki U R palmonumuzun bir tanesi tank özelliği taşıyor. Bir tanesi de saldırı özelliği taşıyor. Bunu nereden anlayabiliriz? Yukarıda sol üstte isimlerin yanında bu ikonlar mevcut. Tanklar ön iki sıra için geçerlidir. Bu palmon ön sıralara uygundur diyor. Diğerine geldiğimde sarda bu palmon arka sıralara uygundur diyor. Şimdi biz hangisini neden geliştireceğiz? Şimdi buradaki olay tamamen şu. Bu bir çiftlik oyunu değil. Bu tamamen bir strateji oyunu. Burada lonca savaşları, harabe savaşları, tapınak savaşı, sunucular arası savaş. Yani tamamen bir strateji oyunu, tamamen bir savaş oyunu aslında. Biz buna göre geliştirmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi ilk önce karakterleri tanıyalım, özelliklerini tanıyalım. Daha sonra hangisini ne için kullanacağımızı anlatacağım. Şimdi burada Bufonomi, yani bize oyunun en başında ücretsiz vermiş olduğu tank karakterimiz. Buradaki ilk bakacağımız şeylerden bir tanesi her zaman aşağıda gördüğünüz dört yetenekten üçüncüsü. Neden?
Niçin? Neden? He? Sebep?
Dördüncü yeteneği ulti ve bunu sadece dördüncü yıldızda, yani karakteriniz dört yıldıza ulaştığında açabiliyorsunuz. dört yıldıza ulaşması demek dört yüz yetmiş beş parça demek. Şimdi bu dört yüz yetmiş beş parçayı hemen kasamayacağımız için bize ilk üç yeteneği bir yerlere taşıyacağı için bu ilk üç yetenek bizim için önemli. Ama burada en önemlisinden bir tanesi de üçüncü yetenek. Neden?
Niçin? Neden? He? Sebep?
Çünkü üç yıldıza kolaylıkla basabiliyoruz. Bu yetenekleri aktif edebiliyoruz.
Üçüncü yeteneğimiz bizim için savaş yeteneği değilse savaş alanında kullanamayız. Kullanmamız doğru değil çünkü yeteneksel olarak bir zayıflık kazanmış oluyoruz. Yani karşıdaki adam bize karşı bir avantaj sağlamış oluyor. O yüzden bu yeteneklerine bakarak hareket edeceğiz. E, bu karakterimiz savaştayken yüzde otuz saldırı kazandırıyormuş. Bu çok iyi bir şey bizim için. O yüzden e, başlangıç olarak tankta tabii ki de bunu kullanacağız. Şimdi Lucina e, parayla, oyun başında parayla alınan bir karakter ama o ilerleyen safhalarda kuluçka merkezine ücretsiz olarak gelecek ve yumurtayla elde edebileceğiz. Ama tabii ki de yıldızı olmayan e, bir karakter, bir palmon bizim için önemli değil. Bu yavaş yavaş kendiliğinden gelişir ve daha sonrasında ekiplerimize dahil etmeyi düşünebiliriz. Ama her yeni gelen palmon bir öncekinden daha güçlü olacağını varsayarsak başlangıçtan sonra elde etmenin de pek bir avantajı kalmayacak. Şimdi bu bakıyoruz üçüncü özelliğine, yüzde otuz kritik oran veriyor. Sudan devam ediyorum. S S R'lara geçtim. Burada hangilerini kullanabiliriz diye. Bu karakterimiz yine saldırı ve üçüncü özelliğine baktığımızda bize beceri hasarı veriyor. Yani hasarı yüzde otuz arttırıyor. Bu çok iyi bir şey. Geçtim. Yine bir tankımız var. Ama bu tankımızın üçüncü özelliğine bakıyoruz. Ne diyor? Size diyor inşaatta hızlandırma yaparım. Ne demek bu? Ee, kampınızda, bölgenizde bir şeyi bastığınızda full yetenek olduğunda üç yüz doksan dakikasını hızlı bir şekilde bitiriyor. Yani dört yüz dakikalık bir inşaat süreniz vardır. Basarsınız on dakikaya düşer. Çünkü üç yüz doksanını bu direkt bitirmiş olacak. Bu yalnız otuz level olduğunda. Şimdilik bizim bunu tank olmasına rağmen kullanmamızın hiçbir mantığı yok. Bunun parçalarını kasmamıza hiç gerek yok. Tabii ki de bunu yavaş yavaş güçlendireceğiz. Yavaş yavaş parçalarını basacağız ki bu yeteneğin seviyesini daha çok arttıralım. Bize daha fazla fayda sağlasın. Ama bunu ilk beşimize asla sokmayacağız. Devam ediyorum. Snowkami oyunun bize etkinlikle beraber vermiş olduğu şu an kuluçka merkezinden ve dünyadan toplayabildiğimiz bir saldırı palmonu. Bunun üçüncü yeteneği de yüzde yirmi saldırı kazanır. Bu bireysel. Bizim biraz daha amacımız komple ekibe savunma, saldırı, kritik verebilecek olanlar. Bireysel de olabilir. Olmaz değil. Ama mutlaka bir karakterimiz, bir palmonumuz ya savunma ya da total bir saldırı kazandırırsa komple ekip güçleneceği için diğerlerine karşı daha fazla avantaj sağlayabilirsiniz.
Devam ettim. Bu şu an birçoğumuzun kullandığı tank. İlk beşte kullandığı. Bu özelliği güzel. Tank ve yüzde yirmi hasar azaltıyor. Yani hasarı kendi alıyor. Diğer ekiplere bir hasar vurdurtturmuyor. Bu mesela hasarı sönümlemesi açısından çok güzel bir şey. E, bu U R bir karakter olmuş olsaydı ya da işte beş yıldız olmuş olsaydı bizim için çok çok faydalı bir şey olurdu. Ayrıca tek yıldız bir U R karakterdense üç dört yıldız bir S S R karakter bizim için daha faydalı. Devam ediyorum. Son suyla ilgili son palmonumuza geldik. Bu da e, malzemeci. Malzemeci nedir? Bunu nerede kullanacağız? Bu karakterimiz savaşçı olmasına rağmen üçüncü yeteneği bizi dünyada bir avantaj sağlıyor. Yani diyor ki işte ekibinde bu varsa altın ve kereste çelik ödüllerini yüzde elli artır. Yalnız bu otuzuncu seviyede gelen bir şey. yüzde elli kısım. Böyle düşünmeniz lazım. Şu an son seviyelerine bakarak konuşuyoruz. Bu karakteri mutlaka geliştireceğiz. Ama ilk beşimizde olmayacak. Yani eğer elinizde diğer kahramanlar yoksa, yıldızlanamıyorsa ve bunu dört yıldıza çıkardıysanız kullanabilirsiniz. Kullanmayın demiyorum. Diğerlerini de bir yandan üç yıldıza, dört yıldıza kasmaya çalışın yavaş yavaş. Bu oyunda acele olmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Şimdi ateşe geçiyorum. Burada bir tane henüz oyunda bir tane U R karakterimiz var. Bu da tank. Ama bunun bir özelliği de yapı geliştirmede çelik bedenini yüzde otuz azaltır. Bu oyunun şu kısmında biraz daha faydalı olsa da yıldız basamadıktan sonra yeteneği yükseltemeyeceğiniz için bir anlam ifade etmiyor. Yani sadece olması bile yeterli. Ben ekstra yeteneği kasmak için yıldız basmamıza henüz gerek yok. Zaten kuluçka merkezine geleceği için ya da dünyadan toplayabileceğiniz için özellikle kasmanız için bir sebep yok. Bunlar tabii ki de söylediğim her şey üç yıldıza geleceğe kadar. Yani temel aşamada olan. Fark ettiyseniz ilk iki yeteneği zaten bakmıyorum. İlk iki yetenek savaşçılar ve tankçılar için tamamen savaş odaklı, saldırı ve savunma odaklıdır. Burada temel amacımız üçüncü yetenek. Yani dördüncü yetenek açılmadan üç yeteneği de saldırı olarak, savunma olarak kullanabiliyor olmamız. Bize avantaj sağlaması. Zaten fullendiği zaman e, diğer kahramanları da kullanabileceğiz. Yani tamamen karşımızdakilere göre hareket edebileceğiz. S S R'lara geliyorum.
Bu karakterimiz tamamen bir işçi. Döküm işinde çalışırken yüzde otuz çelik üretimi diyor. Bunu dökümhaneye veriyorsunuz ve daha fazla çelik üretiyor. Tek özelliği bu. Bunu savaşta kullanmayacaksınız zaten, savaşçı değil. Şimdi bu karaktere geldik. Bu da malzemeci ama dünyada iş yapıyor. İstihbarat görevlerinde ilave hazine kazandırıyormuş. Saldırı ama bize bir faydası yok. Yani ilk iki yeteneği hasar verebiliyor. Güzel hasarlar verebiliyor ama üçüncü yeteneği bizim birinci ekibimizde olmayacak bir şey. Devam ettim. Bu da saldırı. Bunun bir özelliği, yani üçüncü özelliği, savaştayken yüzde yirmi can kazanıyor. Ama bu otuz seviyede bir yetenek için yüzde yirmi. Bunu kullanabilirsiniz. Elinizde vardır, üç yıldız yapmışsınızdır, kullanabilirsiniz. Güzel bir yetenek. Yani canınız yarı indiğinde can basıyor olması sizi geçemeyeceğiniz bir yerde veya alamayacağınız bir savaşta bir fırsat kazandırabilir. Şimdi elektriğe geldim, şey, toprağa geldim. Toprakta bir tane karakterimiz var U R olarak. Ve bu para, karakteri de parayla alabiliyoruz. Satın alımla gerçekleştirebiliyoruz. Bu karakterimizin üçüncü yeteneğine baktığımızda kereste bedelini azaltıyor. Yani savaşta bize hiçbir faydası yok. Tank olmasına rağmen. Evet, ilk iki yeteneğe baktığımızda bize bir avantajı var. Yok değil. Ama karşı taraftaki tank üç yeteneğini aktif şekilde kullanırken bu karakterimiz iki yeteneğini aktif şekilde kullanabilecek. Böyle düşünmeniz gerekiyor. Bu karakteri elde ettiğiniz zaman yavaş yavaş yumurtalardan çıktıkça seviye arttırarak bu yeteneğini daha fazla kasabilirsiniz. Bu da işte kereste üret-, e, tüketimini azaltmak için. Şimdi burada S S R'ına geliyorum. Bu işçi zaten. Ormancılık işinde çalışıyormuş. Bu işçi karakterleri kendi bölümünde olan yerlere verdiğiniz zaman tabii ki de daha fazla malzeme kasabiliyorsunuz. Devam ediyorum. Bu karakterimiz savaşçı. Ama Bunun üçüncü ve güzel özelliği her gün iki bin armigo üzerinde hızlı iyileştirme uygulaması. Bu çok güzel bir yetenek. Bunu yavaş yavaş ufak ufak parçaları geldikçe basmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü savaş sürekli e, oyun strateji ve savaş üzerinden ilerleyeceği için hastanemiz sürekli dolu olacak. Hastane kapasitemizin de yüksek olması gerekiyor. Ve yaralıları hızlı iyileştirmek e, eski gücümüzü tekrar kazanmak adına çok önemli. Bunu yavaş yavaş kasabilirsiniz ama savaşta kullan, kullanılacak bir e, palmon değil. Bir diğer palmonumuz işçi zaten. Ne iş yapıyormuş? Odun üretiminde fayda sağlıyormuş. Dediğim gibi bunları ekstra yavaş yavaş kasabilirsiniz. Bu palmonumuz da işçi. Madencilik işinde yüzde otuz maden üretimi sağlıyormuş bize. Bunu da madenciliğe veriyoruz zaten. Otomatik oyun zaten sizi bunu yönlendiriyor. Elektriğe geldim. İki tane U R palmonumuz var. Bu iki U R palmon zaten çok daha yeni geldi. Birinci palmonumuz satın alımla geliyor. Ama bunlar tabii ki de dediğim gibi ileride kuluçka merkezine gelecek. Birinci palmonumuz savaşçı ve savaştayken yüzde otuz kritik oranını arttırıyormuş, kazanıyormuş kendi bir başına. Yani bir ekibe faydası yok ama kendi e, kritiğini yüzde otuz arttırabiliyormuş. Bu güzel bir yetenek. Varsa elinizde iki yıldız, üç yıldız yapabiliyorsanız kesinlikle kullanabilirsiniz. Yani S S R bir karakterinizin yerine mesela Snowkomi e, kritik veriyordu. Snowkomi'nin yerine, kurdun yerine bunu koyabilirsiniz. Ama aynı yıldıza, aynı şeye eşdeğer olduğu zaman yapın bunu. Çünkü bir yıldız U R üç yıldız S S R'dan kötü. İyi değil yani. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu bizim Çarkıfelek'ten alacağımız veya birçoğumuzun aldığı Barkbuluk. Bu tamamen bir tank. Oyundaki sayılı tanklardan. Bu tankın özelliği karşı tarafın savunmasını yüzde otuz azaltıyor olması. Muazzam bir şey. Kendi ekibinizin saldırı oranının artması, karşı rakibinizin de savunmasını kaybetmesi kadar güzel bir şey yok. O yüzden biz bu karakteri alıyoruz. Yıldız diyoruz. En az iki yıldız. Yeteneklerini açıyoruz. Yeteneklerini açtığımız zaman da ilk ekibimize sokuyoruz. Şimdi elektriğin S S R'ına bakıyoruz. Burada elektrikte S S R bir tane palmonumuz var. Ve bu S S R'ımız işçi.
Ve enerji işinde çalışırken yüzde otuz daha fazla elektrik üretiyormuş. Zaten elektriği nerede kullandığımızı biliyorsunuz. Teknolojide kullanıyoruz. Teknoloji basarken kullanıyoruz. Şimdi burada, e, sağ tarafta görmüş olduğunuz bir sayılar var. iki yüz palmona kadar kampımızı tutabiliyoruz. Şu an bende yüz altmış bir palmon var. iki yüz palmona geldiğimiz zaman daha fazlasını kampımızda tutamıyoruz. Bu zaman ne yapacağız? İlk önce Pal Akademisi'ne koymuş olduğumuz beş kahramanı şöyle göstereyim. Pal Akademisi'ne koymuş olduğumuz beş kahramanı yükseltmek için ve bize fayda sağlayacak diğer palmonlar için yıldız kasmamız lazım. Bunu parça kullanarak yapacağız. Bu parçaları nasıl elde edeceğiz? Dediğim gibi iki yüze ulaştık ve elimizde yirmi tane yumurta var. Dedik ki bana mesela Snow Kami lazım. Elimde kaç tane var? Bakıyorum hemen. Şöyle aşağı iniyorum. Diyorum ki dört tane var. dört tanesini salıyorum ve S S R'lar için üç dört parça verebiliyor. Yani totalden verdiğini düşünürsek on altı parça Snow Kami'den almış oluyorum. Yalnız iki yüzden düştüm yüz doksan altıya. Hemen yumurtamı açıyorum. Tekrar iki yüze çıkıyorum. Çünkü bu döngüyü sürekli sağlamam lazım. Güç kaybı yaşamamamız lazım. Yani görsel olarak yaşıyoruz tabii ki de bu güç kaybı. Asıl kazandığımız güç kaybı savaştaki güç kaybımız. Ekip gücümüz yani. Onu da yıldız kasarak, ekipmanlarını geliştirerek, ekipmanları yıldızlayarak ve yeteneklerini yükselterek yapacağız. Şimdi ben birinci ekip için tamamen savaş odaklı olmanızı tavsiye ederim. Yani harabe, tapınak, lonca savaşları, bireysel savaşlar, bunun için odaklanmalısınız. Birinci ekibiniz tamamen bu olmalı ve bu ekibiniz, e, Pal Akademisi'nde kullandığınız ekibiniz olması lazım. Yani savaş için beş palmon ayıracaksınız. Bunlar Pal Akademisi'nde olacak ve bunlar en güçlü savaşçı karakterleriniz olacak. Bunlar nedir? Bakalım tekrardan. Hemen hızlıca göstereyim. Birincisi bu. Bunu birinci ekibinize koyabilirsiniz. Bunu koyabilirsiniz. S S R olarak, birinci ekibinize tank olarak ve tank olarak bunu koyabilirsiniz. Zaten oyunda iki tank, üç savaşçı yerleşiyor. Ee, S S R kullanmak yerine eğer çarkı feleği çarkı çevirdiyseniz bunu iki yıldız, iki buçuk yıldız, belki de üç yıldız, çünkü iki yüz kere çevireceksiniz. Oyun zaten size yetmiş beş tane ödül veriyor.
yetmiş beş tanesi zaten iki yıldız yapmanız için yeterli. Üçüncü yıldızı tamamlayacak kadar iki yüz taneden, e, bir yüz tane daha çıkartabilirseniz üç yıldız oluyor. Bir tank için zaten çok çok yeterli. Özellikleriyle vesaire her şey de çok güzel. iki tane U R tankımız olmuş oluyor. Şimdi, e, savaşa saldırıya geldiğimiz zaman burada şuradan bakacağım. Varsa elinizde bu karakteri kullanabilirsiniz. Yoksa bu karakteri kullanabilirsiniz. Eğer elinizde parçası varsa Snowcam'i kullanabilirsiniz. Bu karakteri kullanabilirsiniz. İlk beş kahraman saldırı için söylüyorum. Varsa elinizde eğer satın alım yaptıysanız buradaki diğer karakteri de U R karakteri de kullanabilirsiniz. Bunları birinci ekibimize koyuyoruz ve bunları güçlendiriyoruz. Elimizde olanları ve yıldızı yüksek olanları özellikle, yani bu çok önemli. Bizim, e, kullanabileceğimiz tank olarak üç tane var. Saldırı olarak beş tane kahramanımız var. Totalde zaten sekiz kahraman saydım. Bunların beş tanesini birinci ekibinizde yer vermeniz gerekiyor. Parçası yoktur. Yıldızı düşüktür. Önemli değil. Kullanmayın. Çünkü yıldızı yüksek olması bizim için önemli. Saldırılarda her ne o ne kadar da olsa üçüncü yeteneğini kullanamıyor da olsa ilk iki yeteneğiyle de bize iş yapabiliyor. Yani fayda sağlayabiliyor. O yüzden sıfırdan diğer, yani böyle dendi o yüzden ben bunu koydum ama bir yıldız demenize gerek yok. Elinizde üç yıldız varsa üç yıldız kasabilirsiniz. Bu söylediklerimin arasında kullandığınız kahraman yoksa bir kontrol edin. Belki parçaları vardır. Geliştirirsiniz. Üst sıralara pala kademesine koyabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Diğer saydığım işçi sınıfında olanlar haricinde savaşçı kategorisine girip ama üçüncü yeteneği tamamen bize materyal olarak, malzeme olarak kazandırılan şeyleri de ikinci ekibimize atıyoruz. Dünyada bize fayda sağlamasını istiyoruz. Mesela istihbarat görevinde daha fazla ödül veren bir palmonumuz vardı. Bunu ikinci ekibimize koyduğumuz zaman bu görevleri ikinci ekibimizle yaptığımızda daha fazla malzeme kazanacağız. Daha fazla kolaylık sağlayacak. Bunu böyle düşünebilirsiniz. üç ekibiniz açıksa bunu üçüncü ekibinize aktarabilirsiniz. Birinci ve ikinci ekibinizi saldırı odaklı yapabilirsiniz. Ve oyunda dört tane element var. Birbirine bağlı, birbirlerine güçlü. Su ateşten güçlü, ateş topraktan güçlü, toprak elektrikten güçlü, elektrik de sudan güçlü. Şimdi bunların güçlülüklerini dünya e, canavarında görüyorsunuz. Diyor ki su palmonları kullanırsan daha fazla hasar vurabilirsin. Şimdi genel olarak savaşlarda henüz bu aktif değil. Savaşlarda aktif olması tapınak savaşından sonra aktif olacağını söylüyorlar. Oyun bilgisi bu şekilde. Tabi bu geldiğinde tekrar bir güncellenir. Ee, o zaman karşınızdaki şeye göre, karakterlere göre dizmeniz gerekecek. Yani karşıda ateş varsa su koyacaksınız. Elektrik varsa toprak koyacaksınız. Bunu böyle dengeleyeceksiniz. Ve bunu da birinci ve ikinci ekip olarak ayırabilirsiniz. Yani birinci ekibinizi su, toprak koyarsınız. Yani ateş ve elektriğe karşı güçlü olur. İkinci ekibinize ateşle su koyarsınız. Ateşle su değil, ateşle elektrik koyarsınız. Su ve toprağa güçlü olur. Bunu böyle dengeleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, keyfinize kalmış bir şey. Ha, S S R için üç dört parça demiştim. Saldığınızda vereceği parça sayısı U R için de altı yedi parça. Unutmadan söyleyeyim. Bu güncellemelerle değişebilir. Oyun çok yeni olduğu için ilk on sunucu, on beş sunucu deneysel ilerliyor. Daha önceki sunucularda gelen etkinlikler şu an bize gelmiyor mesela. Gelmesi gereken etkinlikler vardı. Gelmedi. Ee, geleceğini düşünüyorum. Ama tamamen deneysel ilerliyor. Biliyorsunuz oyuna başladığınızda bekleyiş toprakları ilk seviyeden itibaren kullanabildiğiniz bir şeyken bir güncellemeyle on dördüncü seviye kamp istedi. Çünkü gelişimi hızlandırdığını düşündüler. Buna, bunun için uyarılar aldılar vesaire. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular varsa yazmaktan çekinmeyin. Kanalıma abone olup diğer video içeriklerimin gelmesi için bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda da kanal yeni olduğu için videolar ön plana çıkmayacağı için abone olursanız ancak ön, önünüze düşecektir. Teşekkürler, iyi oyunlar.